Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tabii ki 4 tane maç atacağız. Brawl Stars'ta. İlk şeyle oynayacağım. İki tur Rico, iki tur Crow oynayacağım. Burada da Rico'yu yükseltebiliyoruz. Yükselteceğim. Çünkü Rico artık en sevdiğim karakterlerden biri. İki tur önce bir Rico ile oynayalım. Arkadaşlar bu arada Emir'e söylüyorum. Buradan hayırlı olsun, uğurlu olsun Leon'un. Leon'u çok istiyordum. Ama arkadaşlar diğer hesabına çıkmış sanırım. Burada çok internet sıkıntısı var. Şimdi aşağı kata çıkacağım. Gideceğim. Ay çıkacağım diyorum, gideceğim. Arkadaşlar. Ah, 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 Cini. İkinci maçımızı da oynayalım. Rico'yla. Evet. Karlı kesebilecek miyiz? Kestim. Ama Daryl çok sıkıntı çıkartacak bize. Daryl. Daryl'a vuracakken kutuya vurdum. Oo, 2 kupa kazandık. Tamam.
Bu Ülfet'le Meliha ne zaman gidecekler konaktan? Hep burada kalmayacaklar değil mi? Kızım ben ne bileyim ne zaman gidecekler ya. İnşallah çok kalmazlar. Baksana şu hallerine. Bize burada
Bir sonraki hedefi bunun 8 Crow'un. Arkadaşlar ben aslında Shelly olarak Shelly için biriktiriyordum. Crow denk geldi ama.
İyisiniz, iyisiniz. Maşallah, maşallah, maşallah. O anam var ya,
Of ya Rico öldüreceğim mi bizi ya? Of. İlk biz öldürdük Rico'yu, demek ki biz 8.yiz. Ne? He, o 10. oldu, ben 9. Crow'la ikinci map'i. Elimizi de atalım.
Arkadaşlar bu arada benim en sevdiğim efsanevi Crow, bunu da söyleyeyim size. Crow bence en güzel karakter oyundaki. En sevdiğim efsanevi ve en sevdiğim karakter. Arkadaşlar bakın. Brawl Stars sanırım bir yıl oldu bilirim. Bir iki yıl oldu arkadaşlar.
Yere bakan yürek yakan var ya.
Ha o 2 yıl sürecinde bir
Daha dün çalmışla burada hasbihal ediyoruz.
3 ay, o bir yılın 3 ayı falan en sevdiğim El Primo'ydu.
Şehirde bula bula kasasını mı buldun?
Şimdi şey oldu, Crow.
Allah Allah.
Değiştirdim.
Ama bak, gerçek diyorum.
Dur şu robotu alalım. Ya ayı çok sıkıntı çıkartacak bize ya.
Tencere kapak gibisin mübarek.
Neyse ikinci olduk.
Biraz siz de yanlış şey ettiniz.
Ben yanlış şey etmem. Ben bugüne kadar neyi yanlış şey ettim de bunu yanlış şey edeceğim, değil mi?
Hadi ya. Evet. Bir kutu açılsın.
Benim gözümden kaçmaz. Adamın gözünden anlarım ben.
Tamam arkadaşlar. Bu video bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz. Bay bay.
Öyle ulu orta yaşamayın.